Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oyununun ikinci bölümünü çekiyoruz. En son arkadaşlar bu dünyada kaldık. İsterseniz arkadaşlar yeni dünya da açabilirim. Siz nasıl isterseniz. Şöyle açılsın. Arkadaşlar bunlar böyle kaldı, kusura bakmayın. Heh, gitti. Evet arkadaşlar, şöyle şuradan devam edelim. Ben en son burada kalmıştım. Şöyle bir girelim bakalım. Evet arkadaşlar, burada sandık vardı. Ben almıştım bunu, şöyle size göstereyim.